Merhaba arkadaşlar. Real Madrid e, Atalanta'yı üç iki ile geçti ve gerçekten kendisi için çok önemli bir galibiyet aldı. E, ama şanslıydı da e, aynı zamanda Atalanta'yı geçerken. E, ikinci golde özellikle bir anda elli altıncı dakikada maç döndü. Vinicius'un önünde düştü top bir anda ve iki bir oldu. Ondan sonra zaten e, dağılan Atalanta'nın e, geri dönmekte e, sıkıntıları yaşadığı anlarda Bellingham birebir kaldı Vinicius'un müthiş pasında ve üç bir ile gerçekten bir anda Atalanta'nın fişini çekti. Ondan sonra Atalanta'nın çabaları bir işe yaramadı. Real Madrid için çok önemli bir maçtı ve almayı başardılar. Tabii gözlerimiz yine Arda'yı bekledi. Yani Arda'nın e, girmesini bekledik. Yani ben açıkçası altmışta alır dedim. Çünkü geçen maçtaki performansından ve özgüvenini tekrar kazanmasından sonra Ceballos yokları oynuyordu. Almadı. Yani bakın sakatlandı Mbappe. Formsuz olan Rodrigo'yu alıyor. Rodrigo sakatlıktan döndü. Hala çok formsuz. Hala yürüyerek oynuyor. Oyuna hiçbir katkısı yok. Paslaşmaya bir katkısı yok. Yani o kendi özelliklerini de kullanamayan bir Rodrigo, öyle düşünün. Eyvallah, onu almadın. Ceballos artık öyle bir şey oldu ki kramp girdi cidden. Ceballos yetmişten sonra hiçbir şey oynamadı. Sahada yürüyordu. Bakmayın siz Ömer Ördü'nün Ceballos sahada yok ama çok iyi oynuyor demesine. Ya yok, Ceballos sahada yoktu zaten. Yani e, Ceballos'u çıkarmamak da çok diretiyor. Yani şimdi bazı oyunculara çok kredi tanıyıp Arda'ya kredi tanımadığınız zaman yani ben milliyetçi duygularını öne çıkaran sabırsız bir Türk oluyorum, öyle mi? Arkadaşlar bakın Portekiz'deyim. Burada Ronaldo'ya tapıyorlar. Neyiniz var diyorlar işte gemicilerimiz var. Nata diye bir tatlımız var. İşte şuyumuz var, bir de Ronaldo'muz var diyor adamlar. Adamların Ronaldo'nun annesi bile reklamlarda oynuyor sabah akşam. Sevgilisi. Belki amcası da oynuyordu. Tanımadığım için bilmiyorum yani. Bakın futbol sadece futbol değildir. Bir anda öyle bir dünya starı çıkarmak üzereyiz ki yani bu oyuncu yedek kalamaz kardeşim. Kalmamalı. Yani bu Messi, Ronaldo, e, Mbappe böyle çıkış yapmadılar. Yani bu çocuk yedi maçta altı gol attı. Bir top direkten döndü, bir penaltı yaptırdı. İkinci sezon başlarken ne yaparsın? Bu çocuğa en az üç maç sabredersin değil mi? dört maç sabredersin, üst üste oynatırsın. Eyvallah, oynayamazsa çıkartırsın. Bir maç on bir oynatıyorsun, ondan sonra on beşinci dakikada alıyorsun, son on beş dakika oyunu. Ya böyle çocuğu sen kazanamazsın ki. Bir de hafta içinde adam güzel zor günler atlatacak hep beraber, işte biraz bu zor zamanlar geçiyor falan gibi eften püften açıklamalar. Yani olacak iş değil yani, hakikaten olacak iş değil. Yani bu açıklamalara kendisi inanıyorsa ben de bir şey demiyorum yani. Sonuç itibariyle şunu söylemem lazım. Bak Modric geçen maç çok iyi bir maç oynadı. Bu maç yine Modric'in hakkıydı aslında. Ceballos'la başladı. Enteresan bir adam. Tam taktiksel olarak bunu yapabilirsin ama Ceballos artık oynayamıyorsa e, ya Brahim Diaz yani Brahim Diaz geçen maç o kadar çok kötüydü ki bugün Arda ile başlamasını bekliyordum. Ama yine tabii mevzu Ancelotti olduğu için başlayacağını düşünmediğimden dolayı e, o ümitlerimi bıraktım. Çünkü gerçekten de beni şaşırtmadı. Yine Brahim Diaz'la başladı. Ya Brahim Diaz bugün sadece bir pas dışında yine sahada yoktu. Yine alıyor, kendine göre oynuyor, bir şeyler yapıyor.
Ya acayip bir şey yani, ben anlayamıyorum yani bu çocuğu üç maç üst üste oynatsan sen kazanacaksın Ancelotti. Herkes kazanacak. Ya biz bir dünya starı kazanacağız. Ya bu çocuk şimdi ne oldu? Son seksen yedide oyunu aldı. seksen ikide oyuna girecekti. Ee, ne yaptı? üç dört dakika daha bekledi. Oyunu kontrol etti. Durumuna göre bakalım biraz daha defans yapalım. Biraz daha oyunu kontrol edelim falan derken Arda'yı zaman geçirmeye e, yarayan bir oyuncu olarak sahaya sürdü. Ya şimdi bu böyle yaptığınızda bu çocuğun psikolojisini de bozmuş oluyorsunuz. Yani bir maç oynatıyorsunuz, bir maç oynatmıyorsunuz. Ya bu çocuğun hakkı en az otuz dakikaydı bugün. Ya en az otuz dakika diyorum bak. Şu yani şu Madrid'de otuz dakikada oynayamıyorsa bu çocuk nasıl gelişecek yani? Acayip e, ballı bir takım Real Madrid. E, Ancelotti de aynı şekilde. Dolayısıyla hem ligde hem de bugünkü Atalanta maçında e, işler gösteriyor ki Ancelotti ile devam edilecek. Çünkü şu durumda zaten teknik direktör değiştirilmez. Dolayısıyla Arda'nın çok iyi bir şekilde düşünmesi gerekiyor geleceği için. Belki de Real Madrid'de kalmak istiyordur olabilir. Ondan da emin değilim ama haftaya Rayo Vallecano maçı var ve bence haftaya da oynatmayacak Arda'yı. Çünkü Ancelotti'nin çok önemli bir özelliği var. İşler iyi giderken kesinlikle Arda'yı kullanmadı bugüne kadar. Çok sıkıştığında da eleştirilerin artık dozajı çok arttığında e, genelde Arda'yı oyuna alıyor. Mesela ben Real Madrid Osasuna maçında skor üç sıfır olmuşken hala Arda'yı kenarda tutup ısındırıyordu. Tribünlerden yavaş yavaş yükselen seslerden sonra e, homurdanmalar da başladı. Sonra kale arkası tribünü bir anda başlayınca bağırmaya hemen aldı Arda'yı. Çok iyi e, analiz ettim bence ben Ancelotti'nin bu konudaki şeyini çok net biliyorum. Bence kesinlikle oynatmayacak. E, şimdi yine özgüven sorununa geri dönecek bu çocuk. Futbolda özgüveniniz yoksa, hele Real Madrid gibi seviyesindeki bir takımda böyle inişli çıkışlı bir dakikalar alıyorsanız, e, yaşınız geç on dokuz bekleyin diyebilirsiniz. Yani aslında beklemek de çok mesele bir şey değil. Yani tabii ki ben de on dokuz yaşındayım, milyon dolarlar alıyorum. Ama Arda buraya oynamaya gelmiş arkadaşlar. Her halinden belli istek ve arzusu var. Bakın hiçbir oyuncu böyle çıkış yapmadı. Ben tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama böyle çıkış yapan oyuncu yoktu. Buna rağmen kesti bu adam bu çocuğu. Ve maalesef bizi şu anda dünya Arda'yı konuşacakken hala konuşamıyorsa bu tamamen Ancelotti'nin suçu ve oynattığı oyun planı. Yani hani Ancelotti gitse de bu takımın bir oyun planına ulaşması uzun bir zaman sürecek. E, pas oyununu, set oyununu oynaması, pası dayalı oyun oynaması ya da baskılı oyun oynamasının bayağı bir zaman alacağını düşünürsek yeni gelen antrenörün de işi çok zor çünkü Ancelotti kadroyu kontratak e, oyunu ve geçiş oyunlarına göre ayarladığı için defans yaptırıp e, sonrasında işte yakalanan toplarla, ters toplarla rakibi e, tabii bunu başarıyor zaten. Böyle kazanıyor. Şansının da yardımıyla tabii onu da eklemek lazım. Kazandığı için bu oyundan da vazgeçmiyor. Ona iki defa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşattı bu oyun. O yüzden de buna çok inanmış durumda.